Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Bardakçı. Çok fazla gelen sorular vardı TikTok'tan, Instagram'dan ve ben bunları çok konuşmayı da sevdiğim için neden bir YouTube kanalı açıp da video çekip yüklemiyorum dedim. Konunun başlığı anlayacağınız üzere erken yaşta evlilik ve çocuk sahibi olmak. Bununla ilgili gerçekten çok fazla soru vardı. Şimdi korkuyor muyum? Korktum mu? Neler başıma geldi? Böyle azıcık üstü kapalı bir şekilde anlatacağım. Ben her zaman ya hatta hiçbir zaman düşünmeden bir şeye atılan bir insanım. Yani hiç böyle yapsam mı, yapmasam mı, ay yapsam ne olur, yapmasam ne olur tarzında böyle çok düşünüp de bir şeye odaklanıp da ona göre kararlar vermedim. Ani kararlar verdim. Ve aslında ani kararlar benim için hep daha iyi olmuştu. Bu her konuda böyle. Hani bir şey alırken bile çok fazla tercih arasında, seçim arasında kalmak beni çok böyle kafamı çok karıştırıyordu. Evlilik de öyle bir şeydi. Biz eşimle aynı yerde çalışıyorduk. Hani evlilikle ilgili çok fazla bir şey değinmek istemiyorum ben bu videoda ama aniden karar verip aniden evlendik. Çocuk da aynı şekilde oldu. En çok sorulan sorulardan biri de hani isteyerek mi oldu çocuk, planlı mı oldu yoksa planlamadınız mı? Hani hamile kalıp öyle mi evlendin? Hayır arkadaşlar, hamile kalmadan 6 ay önce biz evlendik. 6. ayımızda da dedik ki neden çocuk yapmıyoruz? Yani ani bir karardı o da. Sonra 6. ayda işte Nisan ayında da hamile olduğumu öğrendim. Öğrendiğim andan itibaren çok fazla korkularım vardı. Yani hani şey olarak korkular değil bunlar. Nasıl bakacağım, nasıl gezip tozacağım falan bunlar değil. Çünkü zaten yeterince gezip tozan bir insanım. Çocukla da gezip tozarım. Yani bunun bir engel olduğunu düşünmüyorum. Hiçbir zaman düşünmedim. Evliliğimiz hakkında da hani evliliğimiz çok mu böyle birbirimize vakit ayıramaz mıyız? İşte çocuğa çok vakit ayıracağız. Kendimize vakit ayıramayacağız falan gibi sorular da olmadı bizde hiç. Gerçekten olmadı. Hani biraz da aslında genç olmanın verdiği hani ani kararlardan dolayı da olabilir bunlar. Çok fazla düşünmedim yani. Tek korkum şuydu. Sağlıklı olacak mı? Yani bu aralar biliyorsunuz çok fazla çocuk hastalıkları göz önünde ve devamlı karşıma çıkıyordu. Hele ki hamileyken çok karşıma çıkıyordu ve benim hani o hamilelik psikolojisiyle de oluşan ağlamalarım, krizlerim geliyordu bu yüzden. Hani ya çocuğum hasta doğarsa ben ne yapacağım? Ya da ya ben hiçbir zaman Down sendromlu ya da rahatsız olan çocukların hani tabii ki de bizden üstünler. Ben böyle görüyorum. Ama bizim yaşadığımız toplumda Yadırganır diye çok endişe ettim. Yani endişe ettiğim tek şey buydu. Bakımıdır vesairedir, bunlar değil. Kesinlikle değil. Sadece dışlanır mı? Dışlanırsa çok üzülür. O üzülürse ben üzülürüm. Ben bunu kaldıramam. Ya da bebeğim bunu kaldıramazdı. Ya ben eminim her hamile bayanın böyle korkuları vardır yani. Öyle olunca da tabii ki benim bu hamilelik sürecim birazcık sıkıntılı geçti. Çünkü bunları atlatamadım. Gerçekten atlatamadım. Bu düşünceyi, bu korkuları atlatamadım. Eşim sağ olsun yardımcı oldu ama nereye kadar? İnsan kafasını yastığa koyduktan sonra bunları düşünüyor yani. Neyse, çok fazla uzatmayacağım. Daha sonra ben bir de aşırı takıntılı bir insanım. Gerçekten çok takıntılıyım. 21 yaşındayım. 19 yaşında evlenmişim. Her şey zaten aniden gelişmiş. Şimdi bir de hamilelik. Son aylarımda bir de bunu kafaya takmaya başladım. Ne yaptın kızım sen? Hani <laughs> gerçekten bunu bir düşündüm yani. Ne yapıyorsun Zeynep sen? Ne yaptın? Normal doğum kafaya taktım bu defada. Normal doğum istiyorum, normal doğum istiyorum. İşte ben dikişli yaşamak istemiyorum vesaire. Bu tarz saçma sapan düşüncelere kapıldım. Ve sezaryenle doğum yaptım. Evet. <laughs> Neyi çok fazla isterseniz tam tersi oluyor. Oğlum 8. aydan itibaren gelmeye kafayı koymuştu. Gerçekten çok sıkıntılı bir süreçti benim için. Hep böyle ilaçlarla falan hani çocuğun geri gitmesini mi sağladılar, ne yaptılar artık bilmiyorum. Hani sancılarımı herhalde geri çektiler. Tam 9. ayda, evet. Tam 9. ayda böyle ağır bir sancım tuttu. Hastaneye koştuk. Koşuyorum hamileyken, dikkatinizi çekerim. Ben bu işi yapamayacağım galiba. Ve bana bebeğin kalp atışlarının yavaşladığını, acil olarak sezaryen alınması gerektiği söylendi. Sezaryana girdik. Sabaha karşı da doğum yaptım. 2 saat mi ne kalmışım herhalde. Yani öyle söylüyorlar, bilmiyorum. Ve şimdi hamile bir kadının kafasına bebeğin kalp atışlarının yavaşladığını sokuyorlar. Ben oradan anestezinin etkisiyle şey diye bağırmaya başlamışım. Hani ameliyathaneden çıkarken bebeğim iyi mi, bebeğim nasıl diye ağlamaya başlamışım, bağırmışım yani. Şükürler olsun sağ salim çocuğumu kucağıma aldım. Evet, her şey bundan sonra başlıyor. İlk 3 ay gerçekten <laughs> uykusuz günler. Arkadaşlar gerçekten hani benim böyle akşama kadar uyuduğum o vakitler bitmişti.
Neden? Çocuğum geceleri uyumuyor diye ağlamaya başlıyordum. Her gece hem de. 3. ayın sonunda annem sağ olsun, Zeynep bu çocuk acaba doymuyorlarla mı kafamı ütülemeye başladı. Anne dedim hayır doyuyor, sütüm bayağı geliyor. Kızım dedi sütünün gelmesinin hani sütün suludur dedi, doyurmuyordur dedi. Ben bir de bu psikolojiye girdim mi? Ben çocuğuma yetemiyorum psikolojisi. Tabii etrafında vermiş olduğu o kötü şeylerle anladınız. Çok fazla böyle irdelemeyeceğim bu konuyu. Ben bir gün kuaföre gidiyorum saçımı boyatmaya. İşte 3. ay olmuş artık, böyle mahvolmuş bir vaziyetteyim. Annem geldi ve anneme çocuğu verdim. Ben kuaföre gittim. Sütümü sağdım, bıraktım. Kuaförde işim bayağı uzun sürdü. Hani 2 saatlik olan işim 5-6 saate uzadı. Saçımda açıcılarla bekliyorum yani. En son annem aradı. Zeynep sütün hani sağdığın süt bitti. Ben de paket sütünü suyla karıştırıp verdim ve lokur lokur içti. Şu anda 2 saattir uyuyor dedi. Ben bir tribe girdim. Çocuğum biberona alıştı. Artık beni emmeyecek. Yani lafın çok fazla uzatmayacağım. Kısacası şu. Gerçekten benim sütüm yetmiyormuş. Yani doyurmuyormuş. Yağlı bir sütüm yokmuş. Biz de mamaya geçtik. Maddi anlamda hiç zorlanmadık. Yani öyle söyleyeyim size. Ama ben psikolojik olarak gerçekten çok kötü durumdaydım. Çünkü kayınvalidem benden uzakta yaşıyor. Annem desen biraz eski kafalı. Hani çok fazla kalmayı sevmiyor böyle kendi evinin dışarısında. Ben sezeryandan 10. gününden itibaren yalnız kalmaya başlamıştım. Öyle söyleyeyim size yani. Sezeryanlıyım, yeni doğum yapmışım, ufak bir bebek var ve hani nasıl bakmam gerektiğini bilmiyorum. 10. günden yalnızdım. Ondan sonra ne oldu? Ben yavaş yavaş hatırlamaya başlıyorum bu arada. Bendeki tüm şeyler silindi yani. Öyle böyle işte çocuk mamayla bir şekilde büyüdü. İlk emeklemesidir, ilk vesairesidir. Ha şunu söyleyeyim, her yere gezdim. Gerçekten her yere gittim, gezdim. Tatilimizi de yaptık. Hiç bana bir engeli olmadı. Çok ağlak bir bebek miydi? Değildi. Ta ki şimdiye kadar. 1 yaşını aştı. 16 aylık şu anda ve gerçekten beni çileden çıkarıyor. Bu 2 yaş sendromu dedikleri bir sıkıntıymış herhalde. Her yere tırmanmaya başladı ve beni gerçekten sinirden öldürmek üzere yani. Yapma dediğimi yapıyor, gözümün içine baka baka bir şeyleri fırlatmaya başladı. Yani erkek çocuğunun tam şey versiyonu, hani tam gıcık bir versiyonu.
Şuraya değineceğim. İnsanlardan bana gelen yorumlara. İşte daha çok gençsin, hayatını yaşayamayacaksın. Arkadaşlar bununla bir alakası yok. Hayatınızı istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. Hayatınızı yaşayamayacaksınız kısmı tamamen yalan. İstediğiniz gibi gezebilirsiniz, istediğiniz gibi eğlenebilirsiniz. Hele ki yanınızda bir büyüğünüz ya da çocuğunuzu bırakabileceğiniz birileri varsa bu sizin için daha hani rahat edebileceğiniz bir şey. Ben tabii ki de çocuğumu 7/24 anneme ya da bir başkasına bırakmıyorum. Ama atıyorum 2-3 haftada bir bir yere gidecek oluyoruz baş başa eşimle. O zaman tabii ki de bırakıyorum ya da annem geliyor. Onun dışında ben hani bir yere giderken kafeye, alışverişe vesaire çocuğumla beraber gidiyorum ve bana bir engel değil. Eşimle aramda olan o aşk, hani sizin bitmesi gerektiğini düşündüğünüz aşk bitmiyor. Her şey çok çok güzel ilerliyor. Eşim gerçekten bana çok yardımcı oluyor. Bu hem ev işi olsun hem çocukla ilgilenmek olsun. Hani bizden beklenmedik bir performans. Hem görüntü açısından, <laughs> herkes öyle diyor çünkü. Hem kafa yapısı açısından bizden beklenmedik bir performans sergiliyoruz. Bu da anneliğin ya da babanın, babalığın ya da ebeveyn olmanın gerçekten görünüşle ya da yaşla bir alakası olmadığını gösteriyor. Ama akıl sağlığıyla gerçekten çok alakası var. Çünkü şahit olduğum birkaç bir şey var. İnsan istediği kadar mütasip olsun, istediği kadar olgun, yaşça olgun olduğunu söylesin ya da düşünsün. Annelik babalık yaşla alakalı bir şey değil. Ya da aile olmak yaşla alakalı bir şey değil. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani hiçbir korku, hiçbir endişe duymadan evlendim. Hiçbir korku, hiçbir endişe duymadan çocuk sahibi oldum. Gayet güzel giden bir aile hayatım var. Evlilikle ilgili de hani nasıl evlendim, nasıl karar verdik, nasıl tanıştık, bununla ilgili başka bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben gördüğünüz gibi çok konuşmayı seven bir insanım. Çok anlatmayı seven bir insanım. Tabii ki ilk videom olduğu için çok ığlarım ya da çok fazla cümleleri toparlayamamış olabilirim. Ama anlattığımı düşünüyorum. Yani kendimi açıklayabildiğimi düşünüyorum. Bu bana yeterli. Umarım sizin için de yeterli olmuştur. Daha sonra görüşmek üzere.